14 Temmuz 2014 Mübarek Ramazan'ın 16'sı, ayın tam tepsi şeklini almış hali, yani dolunay. Türkiye'miz büyük ihtimal orucu ayın hareketlerine göre doğru tutuyor. Şu anda Bartın'da yatsı ezan okunuyor. Çeken Erdoğan Köycü. Sevgili Peygamberimizin oğlu İbrahim vefat ettiğinde insanlar güneşin tutulduğunu görmüşler. Güneş İbrahim'in ölümünden dolayı tutuldu demeye başlamışlardı. Sevgili Peygamberimiz güneş ve ay Allah'ın iki işaretidir, iki nişanıdır. Kimsenin doğumuyla tutulmayacağı gibi kimsenin de ölümüyle tutulmaz diyerek son noktayı koymuştur. Erdoğan Köycü, Bartın. Mübarek Ramazan'ın 16'sı yatsı ezan okunuyor. Bartın Merkez.